Arkadaşlar Zonguldak Dedektör Erhan ben. Şurayı gösterme şansım var mı? Ee, buraya ikinci kez gelişim. Ee, daha önce frekans alan taramayla burada mezar tespit etmiştim. İçinde sadece bakır tarzı metaller vermişti. Yine yeni frekanslı alan taramamızla, e, dokunmatik alan taramamızla boşluğu tespit ettik. İçinde bakır parça olduğunu da analizini verdi bize. E, Z D beşimizde yine dokunmatik alan taramamızda e, şöyle bir sistem daha var. E, burada çalışabilirsiniz ya da çalışamazsınız diye bir orantı verebiliyor size cihazımız. Ona nazaran şimdi e, iki D'mizde burada e, yatay olarak çekim alacağız. Cihazı ben hazırladım. Karşıya çıkamıyoruz. O istikametimiz yok. Mecburen bu şekilde görüntü almamız gerekiyor. Cihazın en büyük özelliği zaten yatay ve dikey çekim alabilmemizdir. Şu dipten başlayacağım. Taraya taraya ta ki şu kısma kadar geleceğim. Ee, bize olduğu veri nedir ona bir bakacağız. Biz zaten şurada mezar olduğunu biliyoruz. Ee, hatta şurada deliğini falan da gördük. Şuradan başlatıyorum. Mezarın hangi kare içinde olduğunu zaten tahmin edebilirsiniz. Bu yüzden zorluk çekmeyeceksiniz. Arkadaşlar cihazda aynalama sistemi var. Yani kırk beş derece açıyla sinyal atabiliyor. En üst kademeye geçtim. Şöyle kenara aldım. Mümkün olduğunca cihazı oynatmamaya çalışın. Çünkü kırk beş derece açıyla her iki tarafa sinyal atıyor. Ne kadar sabit tutarsanız o kadar güzel veri alırsınız. Cihazımız Kanada menşeli cihazdır. Distribütörü biz Zonguldak dedektörüdür. Bilginiz olsun. Yana geçtim şimdi. Zemin çamur arkadaşlar, bilginiz olsun. Islak zeminde, karda, yağmurda, kuru havada istediğiniz gibi çekim yapabilirsiniz. Sıkıntımız yok. Cihaz zaten istediğinden veriyi fazlasıyla veriyor. Benim almak istediğim asıl şuradaki görüntüydü. Yana geçtik. İstikametimizi bozmadık. Bize burada boşluk verisi ve bakır verisi vermişti.
Cihazımız hafif arkadaşlar. Kolunuzu yoracak bir şekilde değil. Rahatlıkla hafif kullanılacak tasarımda. Benim buradan aldığım ikinci çekimim bu. Yani e, çekimleri bir maksat, maksatla e, teyitlemiş olmak. Çekim devam ediyor. Tamam, çekimini bitirdi. Okey diyoruz ve datanın aktarmasını bekliyoruz. Arkadaşlar teknik bilgi için arayabilirsiniz. Gelip cihazımızı test edebilirsiniz. Ee, YouTube'da olsun, TikTok'ta olsun ya da Facebook'ta olsun birçok yorumlar geliyor. Olumlu yorumlar da geliyor, olumsuz yorumlar da geliyor. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Cihazı kullanmadan, bir verim almadan boş yorum yapmayın. Gelin cihazımızı kullanın, deneyin. Gerekirse aldığımız verileri beraber kazalım. Hiç sıkıntı değil. Amacımız burada cihazımızın iş yapmasını, iş yaptığını bizzat size göstermek. Z D dört iki D görüntüleme sistemi. Cihazın zaten en büyük özelliği analizi. Yani burada e, güncelleme geldi cihaza. Cihazda şöyle bir e, olayımız var. Risk olayı. Onu da izah edeyim. Burada çalışabilir ya da çalışılmaz. Kararı cihaz size bırakıyor. Yani aldığı görüntüler nettir. Mezarı da görebilirsiniz. Ben içinde bakır tarzı, bronz tarzı parça var diyerek ister siz kazım yapın, ister yapmayın, o size kalmış bir şey. Ama cihazın aldığı veriler e, doğru verilerdir. E, şu ana kadar şaşma yapmadı. Gelip deneyip test edin. Az kaldı, data verisini aktarıyor şu anda. Aktardan sonra hep beraber e, bahsettiğim kareler içindeki benim almak istediğim veriyi vermiş mi vermemiş mi ona bizzat bakacağız şimdi. Evet arkadaşlar. Benim almak istediğim veriden bahsettim size. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci kare. Yani bahsettiğim olay şu. Buradan mezar verisi almıştım dedim size. Bakabilirsiniz. Bu iki de görüntü arkadaşlar. Burada çalışmak size kalmış. Verilere bakalım. Maksimum dört metre derinlik vermiş. Risk yazmış arkadaşlar. Ee, yüzde yetmiş altı. Burada çalışmak yine size kalmıştır diyor. Boşluk oranı yüzde yirmi iki. Ben genelde bunlara bakmıyorum. Aldığım görüntüye bakıyorum. Tekrar görüntüye bakalım.
iki D'nin görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Yani biz şurada benim almak istediğim yerde çektiğim veride ben buradaki mezarı rahatlıkla görebiliyorum. İçinde de parça var ama gerçekten bakır mı bronz mu onu bilme şansım yok. Gördüğünüz gibi cihazın aldığı çekim budur. iki D görüntüsü. Burada çözümleme size kalmıştır. Teşekkür ederim. Zonguldak Dedektör Erhan ben.